Sinema benim bir aşkım dedim ya. Bundan daha büyük bir aşk olmaz dedim. O kadar çok seviyordum ki sinemayı. Yani babamızdan, ailemden dayak yeme pahasına seviyordum bu işi. Yatağın içine girerdim. Arkada penceremiz vardı. Oradan çıkardım. Sinemaya giderdim. Ama korkutuyoruz, ama eğlendiriyoruz, ama güldürüyoruz. Bir şekilde bir hayal satıyoruz. tiyatro sanatçısının yaşadığı zevke alırdık yani. Makinist, astrolist. Ölsem, tekrar dünyaya gelmiş olsam, bu sinema makinesine, sinemacılığa yine başlarım.